On that note, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Türkler Gezi Parkı provokatörlerine karşı birleşiyor. Her Şey Türkiye İçin platformu on beş Haziran Cumartesi günü meydanlara inerek eylemin özellikle yurt dışındaki bazı gruplarca art niyetli kullanıldığını anlatacak. New York merkezli Türk-Amerikan Dernekleri Federasyonu'na bağlı bazı üye dernekleriyle ticari organizasyonlar ve sivil aktivistlerin de aralarında bulunduğu topluluk on beş Haziran Cumartesi New York'ta Her Şey Türkiye İçin mitingi yapılacağını açıkladı. Grup üyeleri Gezi Parkı odaklı olayların ve Türkiye aleyhtarı tutumuna dönüşen eylemlerin yanlışlığına dikkat çekmeye hedefliyor. Amaçlarının sadece Amerika'daki Türkiye algısını doğru yansıtmak olduğunu belirten platform üyeleri sosyal medyada yaptıkları açıklamada bu platform Gezi Parkı protestolarıyla başlayıp Türkiye aleyhtarı bir ittifaka dönüşen anlayışa karşı ülkesinin yanında duranlar tarafından oluşturulmuştur ifadesini kullandı. Bülteni noktalayalım. Saat başına gelişmelerle tekrar birlikte.